Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyiciler, sevgili öğrenciler, hepinizi en derin sevgi ve muhabbetlerimle, hürmetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nin bugünkü bölümünde bu programımızda kitabımızın elli birinci sayfasında yer alan hemze konusunu çalışacağız. Bu konuyu çalışarak başlayacağız programımıza. Kitaplarımızın elli birinci sayfasını açalım. Orada hemze başlığını görüyoruz. Sayfanın en üst kısmında, sağ üst köşede. Bünyesinde hemze bulunduran kelime örnekleri verilmiş ve hemzenin elifin üzerinde yazılışı, vav harfinin üzerinde yazılışı, sonda bağımsız yazılışı türünde çeşitli yazılış e, biçimleri örneklendirilmiş. Bu örneklerden ilkinde esedun kelimesini görüyoruz. Esedun aslan anlamında. Asya, kıta olarak Asya, Asya kıtası. Mi'zenetun minare anlamında. Mi'zenetun minare. Onun hemen sonrasında gelen kelime ye'kulu. Daha önceden anlamını öğrendiğimiz bir fiil. Ye'kulu fiili yiyor anlamında ya da yer anlamında. Mi'zenetun kelimesini minare anlamını taşıdığını e, tekrar etmiş olayım. Evet, sol tarafta yer alan kelime lu'lu'etun kelimesi. Lu'lu'etun inci anlamında. Bunu da not edelim. Lu'lu'etun inci. Yakra'u okuyor ya da okur. Hizaun ayakkabı. Hizaun ayakkabı. Evet, burada hemzenin elifin üzerinde, vav harfinin üzerinde, e, kelimenin ortasında e, bir diş üzerinde e, yazılış şekillerini görüyorsunuz. Sayfanın sonunda, bu sayfanın elli birinci sayfanın sonunda hücreler içerisinde elif harfinin, e, düzeltiyorum hemzenin değişik şekillerde yazılış biçimleri gösterilmiş, topluca bir arada verilmiş.
Onlara da bakalım, onları da inceleyelim. Evet, elli ikinci sayfada tedribat var. Alıştırmalar anlamı taşıdığını artık biliyorsunuz. Alıştırma bir. Meyyiz el kelimatilleti evveluha ha'un mimma tesma'u. Dinleyeceğin kelimeler içerisinde başı ha olan e, kelimeyi ayırt et şeklinde bir talimat var. Herramun, vecihun, haza, esedun, asya, hazihi, aynun, hisanun, hilalun ve hazihi kelimeleri var. Ee, bu alıştırmayı normal olarak şöyle bir tarzla çalışmak gerekir. Ee, kitabınızda bu bölümü görmemeniz ve öğretmeninizin telaffuz edeceği kelimelerden başında H olanı, evet bu harfin e, düzeltiyorum, bu kelimenin başında H harfi var e, şeklinde tespit ve tayin etmelisiniz. Peki görmüş olmanızla birlikte problem edinmeyelim bunu kendimize ve hemen bu sayfanın arasına bir ayraç, bir kalem bırakarak kapatalım. Ve başında H harfi, yani e, geçtiğimiz programlarda çalıştığımız ve heram, sehm, vecih, vucuh kelimelerinde yer alan H harfinin e, okuyacağım, telaffuz edeceğim kelimelerden hangisinin başında yer aldığını tespit ve tayin etmeye çalışalım. Evet, kitaplarınızı kapatmış olduğunuz varsayımından hareketle seslendiriyorum. Heramun. Evet. E hocam biraz önce zaten kopyayı verdiniz diyorsunuz sanki. Evet. Heramon. Bunun başında yer alan harf, aradığımız harf. Peki vechun, bünyesinde H harfi var ama biz e, bu harfi kelimenin başında arıyoruz. O halde üzerinde durmamızı gerektiren bir husus yok. Geçiyorum üçüncü kelimeye. Haza. Tekrar telaffuz ediyorum. Haza. Aradığımız harf var değil mi burada? Kelimenin başında aradığımız harf var. Esedun. Evet, burada aradığımız herhangi bir harf yok. Asya. Yine aradığımız herhangi bir harf yok.
Hazihi. Evet, aradığımız harf var mı? Hazihi, hazihi. Aradığımız harf var. Kelimenin başında aradığımız H harfi var. Daha önceden siz bu harfe ne diyordunuz? Radyo dershanesi öğrencisi olmadan önce bu harfe H diyordunuz. Bu harfin doğru adının alfabede yer aldığı şekliyle H değil H olduğunu artık kavradınız, anladınız. Hazihi'nin başında yer alan harf, söz konusu harf. Aynun ilgilendirmiyor bizi. Hisanun. Dikkat edelim. Hisanun. Bu kelimenin başında bir H harfi var. Ancak bu harf güzel H ya da ince H diye adlandırdığımız heram kelimesinin ya da hazihi kelimesinin başında bu şu anlamına gelen hazihi kelimesiyle piramit anlamına gelen heram kelimesinin başında bulunan harf değil. Hisanun kelimesinin başında bulunan harf bu harf değil, H harfi, yani kalın bir harf. O halde e, bu harf de bizim aradığımız bir harf değil. Bir başka kelime hilalun. Hilalun. Evet, kitaplarınızı açıp şöyle göz ucuyla bakmıyorsunuz değil mi? Acaba yani hocanın telaffuz ettiği kelimenin başında aradığımız harf hangi kelimede var diye bakmadığınızı düşünüyorum. Hilalun. Evet, bu kelimenin başında yer alan harf aradığımız harf. Hâzâ ya da hâzihi diye bir kelime telaffuz etsem ne düşünürsünüz? Evet, bu kelimenin başında hâzâ ya da hâzihi kelimesinin başında yer alan harf de yine alıştırmanın bizden istemiş olduğu kelime başında yer alan H harfi. Peki sevgili dinleyicilerim, kıymetli öğrencilerim, şu anda üzerinde çalışmakta olduğumuz sayfayı açabilirsiniz. elli ikinci sayfayı. Tedrib isnan, alıştırma iki. Meyyiz el kelimati lleti evveluha hemze mimma tesma. Evet, e, başında hemze olan kelimeleri ayırt et şeklinde bir talimat var. Bir numaralı alıştırmayı e, bu tarz, biraz önce çalıştığımız türden bir tarzla e, Ve diğer alıştırmaları da iki, üç, dört, beş belki altıyı da bu türden bir tarzla çalışmak gerekir. Ancak daha önceden de böyle bir alıştırma karşımıza çıktığında zaman kaybına sebebiyet vermesin diye tek alıştırma üzerinde bu şekilde çalışmanın yeterli olacağını düşündüğümü ifade etmiştim. Bu sayfadaki alıştırmalar için de yine aynı kanaatteyim. Dolayısıyla sizden istenenin ne olduğunu size söyleyeceğim ve siz kendiniz işaretleyecek, bulacaksınız aradığınız harfleri. Meyyizil kelimatilleti evveluha hemze mimma tesma. Duyacağın kelimelerin başında hemze yer alanını diğerlerinden ayırt et. İbratun, daha önce karşımıza çıkmayan bir kelime ise anlamının iğne olduğunu söyleyelim. İbratun, iğne. Herramun, aynun, esedun, uşşun, asya, hizaun ve hadikatun. Yabancı bir kelime yok. Daha önceden anlamı geçmeyen varsa şayet ibratun var sadece. Peki biz ne arıyoruz? Başında hemze olan kelime arıyoruz. İbra kelimesi aradığımız e, harfi başında bulunduran bir kelime. Esed aynı şekilde. Asya kelimesi yine aynı şekilde. Başında hemze taşıyan kelimelere e, örnek. Alıştırma üç. Meyyiz el kelimatilleti ahiruha ha mimma tesma. Sonu ha olanları ayırt et. Hiza, lu'lu'e, zira, usbu, vecih, yakra'u, vucuh, miftah, yeftahu ve yatbuhu. Yeni bir kelime yok. Dördüncü alıştırma. Meyyizil kelimatilleti ahiruha hemze mimma tesma. Sonu hemze olanları bul. Usbu, zira, hiza. Evet, sonu hemze olan bir kelime var burada. Lu'lu'etun, mi'zenetun, yakra'u. Bir kelime daha. Tabbahun, yatbuhu, miftahun ve yeftahu. Beşinci ve altıncı alıştırmalar üzerinde durmayacağım. Size e, fevkalade yararlı olacak. Yani çalışılmazsa büyük kayıp olur diyebileceğimiz e, ehemmiyete haiz olmadığını düşündüğüm iki alıştırma. O bakımdan e, bu sayfadaki çalışmamızı e, bu şekilde tamamlamış olalım ve elli dördüncü sayfaya geçelim. elli üçüncü sayfada herhangi bir husus yok üzerinde duracağımız. elli dördüncü sayfanın başında eşşeddetu ifadesini görüyoruz parantez içerisinde.
Şeddenin kelimeyi iki kere okuttuğunu biliyorsunuz. E, kelimeyi değil harfi. Bu şekilde e, tasih etmiş olalım söylediğimizi. Evet, şedde üzerine konulduğu harfi iki kere okutur bilgisine sahip oldunuz. Daha önceden burada açılımı verilmiş. Mesela seyyaratun kelimesinde ya harfini iki kere okutan şeddenin açılımı gösterilmiş. Birinci ya'nın harekesinin aslında sükun olduğu, ikinci ya'nın harekesinin de fetha olduğu gösterilmiş. Mükeyyifun klima demek yeni bir kelime. Klima anlamında karşımıza yeni çıkan bir kelime. Mükeyyifun klima. Mükeyyif ifadesinde ya harfi e, şeddelenmiş. Birinci ya'nın harekesinin sükun, ikinci ya'nın harekesinin ise kesra oluşu parantez içerisinde ya açılarak gösterilmiş. Yeşummu kelimesinde kokluyor, koklar anlamını taşır bu fiil. Yeşummu kokluyor, koklar anlamında bir fiil. Bu fiilde yer alan e, şedde kelimenin son harfi olan mimin üzerinde ve burada mimin birinci mimin harekesinin sükun, ikinci mimin harekesinin ise damme oluşu açılıp gösterilmiş. Musellesun ki daha önceden anlamının gönye üçgen olduğunu öğrendiğiniz bir kelime. Musellesun kelimesinde lam iki kere e, okunmuş şedde e, vesilesiyle. Birinci lam sükun hareket taşırken ikinci lamın harekesinin fetha olduğunu görüyorsunuz. Muallimun kelimesinde lam yine şeddeli iki kere okunuyor. Birinci lam sükun harekeyle, ikinci lam da kesra harekeyle e, verilmiş, açılımı gösterilmiş. Sebburatun yazı tahtası anlamını taşıyan bir kelime. Sebburatun ifadesinde e, ba harfi iki kere okunuyor. Birinci ba'nın harekesinin sükun, ikinci ba'nın harekesinin ise damme oluşu burada kaydedilmiş parantez içerisinde. elli beşinci sayfada yer alan birinci alıştırmayı daha önceki derslerimizde verdik size. Daha önceki derslerimizde kameri şemsi harf konusunu ya da belirlilik belirsizliği bakımından isim konusunu, nekre marife konusunu çalışırken bu bölüm üzerinde durduk. Tekrar mahiyetiyle e, üzerinde yine duralım. Anlamlarını not edelim. Şemsun güneş. Daha önceden e, anlamlarını not edemeyen öğrencilerimiz, dinleyicilerimiz varsa anlamlarını not etmiş olsunlar. Burada kameri, şemsi harf ve nekra marife isim konusunda bir atıf var. Bir e, hatırlatma var.
Kameri ve şemsi harflerle ilgili bilgiye sahipsiniz. Tekrarı zaid addediyorum. O bakımdan hemen kelimelerin anlamlarını not etmeye geçelim. Şemsun güneş, zarfun zarf, sundukun sandık, nebatun bitki, dabitun subay, zirrun düğme, şubbakun pencere ki bu kelimenin gişe anlamı da var. Şubbak kelimesinin. Sehmun ok. Karşı sütuna geçiyorum. Üçüncü sütuna. Sağdan sola üçüncü sütun. İkinci sütunda yer alan kelimeler, birinci sütunda yer alan kelimelerin marife şekilleri. Üçüncü sütunda bağımsız isimler var. Bağımsız e, kelimeler verilmiş burada. O yüzden üçüncü sütuna, sütuna geçiyoruz. Sefinetun gemi, dikun horoz, nafizzetun pencere, seyyaratun otomobil, araba, timsalun heykel, sevrun öküz, ziraun kol. Ziraun kol anlamını taşıyan bir kelime. Peki bunlar okuduğumuz isimler nekra isimler. Bunların marife şekilleri ikinci sütundan takip edecek olursanız Eşşemsu, ez-zarfu, es-sunduku, en-nebatu, ez-dabitu, ez-zirru, eş-şubbaku ve es-sehmu. Dördüncü sütun, soldan son sütun es-sefinetu. Üçüncü sütunda verilen kelimelerin, nekra kelimelerin marife şekilleri. Es-sefinetu, ed-diku, en-nafizetu, es-seyyaratu, et-timsalu, es-sevru, ez-zira'u. Peki e, bunun üzerinde, bu alıştırmanın üzerinde durmamızı e, gerektiren başka bir husus, başka bir yön yok. Dolayısıyla ikinci alıştırmaya geçebiliriz. Tedrib, isnan, alıştırma iki. Entık el kelimetel muabbirate anis sureti kema fin nemuzec. Evet, burada sizden şu isteniyor sevgili dinleyicilerim. E, ismi işareti, işaret zamiri verilen ancak kendisinden sonra resimde gösterilen ismin verilmediği bölümlerin tarafınızdan tamamlanması isteniyor. Haza dikun, bu bir horozdur. Hazihi. Evet. Sol tarafta yer alan resim bir yastık resmi. Burada yastık kelimesinin Arapçasını, Arapça karşılığını hatırlamamıza ihtiyaç var. Hazihi visadetun.
Bu boşluğu visadetun kelimesiyle tamamlıyoruz. Peki gemi resmi verilmiş, hazihi denmiş. Boşluğu hemen e, şu dakika itibariyle e, zihninizden en azından tamamlamaya çalışın lütfen. Yani yazacak kadar zamanınız, fırsatınız olmayacak olsa bile zihin planında e, zihinsel olarak bu boşluğa ben biliyorum sefinetun kelimesi getirilmeli diye düşünebiliyorsanız, bu düşünceyi zihninizde canlandırabiliyorsanız problem yok demektir. Hâzihi sefinetun. Peki haza işaret zamirinden sonra gelen isimlerin cinsiyeti bakımından müzekker isimler, hazihi işaret zamirinden sonra gelen isimlerin ise cinsiyeti bakımından müennes isimler olduğunu bu vesileyle hatırlatmış olalım. Haza mikassun. Bu bir makastır. Peki bu sayfanın elli beşinci sayfanın son satrındayız. Haza boşluğu neyle dolduruyoruz? Hisanun. Haza hisanun. Bu bir attır anlamında bir cümle. Evet, son olarak bu bir güneştir diyeceğiz. Boş bırakılan yere hangi kelimeyi getiriyoruz? Evet, şemsun kelimesinin güneş anlamına geldiğini artık radyo dershanesi öğrencilerinin hepsi biliyorlar. Bu boşluğa hazihi kelimesinden sonra bırakılan boşluğa şemsun kelimesini yerleştiriyoruz. Takip eden sayfada elli altıncı sayfada sandık resmini görüyoruz. Haza, evet, boşluğa ne getiriyoruz? Sundukun. Onun hemen solunda yer alan resmin yanında yer alan cümle haza, evet, bu bir anahtardır, anahtardır diyeceğiz. Ne demeliyiz? Haza miftahun. Alta geçiyoruz hemen. Minare kelimesini henüz yeni öğrendiniz. Ee, bu sebeple size hatırlatayım. Mi'zenetun minare demek. O halde hazihi mi'zenetun şeklinde oluştururuz. Cümlemizi boşluğa mi'zenetun kelimesini yerleştiririz. Peki bu bir aslandır diyeceğiz. Boşluğa hangi kelimeyi yerleştireceğiz? Esed kelimesini yerleştireceğiz. Haza esedun. Bu bir aslandır. Bu bir arabadır, bu bir otomobildir. Hazihi seyyaratun. Bu bir düğmedir. Haza zirrun. Bu sayfanın son satrındayız. Bu bir masadır. Nasıl deriz? Haza mektebun. Bu bir masadır. Son olarak bu sayfanın son cümlesi olarak Bu bir hilaldir diyeceğiz. Evet, hilal kelimesi olduğu gibi dilimize geçmiş. Haza hilalun şeklinde cümlemizi oluşturmuş olacağız. Evet sevgili dinleyicilerim, kitabımızın elli yedinci sayfasına kadar gelmiş bulunuyoruz. Ee, bu sayfaya bu programımızda başlamayacağız. Bir sonraki programda inşallah e, bu sayfayı size vereceğiz. Bir başka radyo dershanesinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Fi emanillah.